Mervelerdeyiz'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size Münih'teki evimi göstereceğim. Evet, bu bahçe benim. <laughs> Arkadaşlar aslında çok büyük bir ev değil. Bir odalı, yani 1+0 bir ev. Hani böyle hayallerimiz oluyor, manifestation yapıyoruz, dua ediyoruz ya. Ben hep gençlik <laughs> yıllarımda, lisede, üniversitede hep derdim ki ya stüdyo bir dairem olsun bana yeter. Zaten yurt dışında yaşamanın hayalini hep kurardım. Ve şu an o ev, yani bu ev, o hayat bu hayat. <laughs> Ama 1+0 küçükmüş. O yüzden dileklerinizi yaparken, dualarınızı ederken korkmayın, atın. <laughs> Olabiliyor gördüğünüz gibi. Ve 1+0 küçük. Yani stüdyo daire derken ben böyle 80 metrekare, işte böyle nasıl diyeyim, asma katlı yatak odası üstte olan ama aşağıda görünebilen öyle bir stüdyo daire belki de hayal ettim. Zannetmiyorum ya. Bir tane şarkı vardı işte, bir oda, bir kütüphane, bir yatak yeter bana seninle falan gibi. Yüzdeyken konuşuruzun muydu neydi? Ben o şarkıyı dinler dinler evet bana yeter ya falan yapardım. Yetmiyor. Yani yetiyor da daha büyüğü olsun. Neden bu kadar küçük hayaller kurmuşum? Tabii ki o zaman için çok büyük hayallerdi. Uzatmayayım. Böyle gösteriyorum size. Şimdi şurası bahçem. Burası biraz karışık gözükse de mobilyalarım dışarıdaki, dışarı çıkarıp göstereceğim. Oranın karışık olmasının sebebi bu sağ taraftan yağmur yağdığı zaman su alıyor ve onun tabii ki yıpranmasını istemediğim için bütün minderleri bu ön tarafa çektim. Zaten havalar soğuk, yağmurlu olduğu için dışarıda oturmuyorum. Belki kahvemi alıp şöyle bir çıkabiliyorum. Hadi çıkalım. <laughs> Şöyle sinekliğimi açıyorum. Yani yazın burası aşırı güzel oluyor ama örümcekten de gerçekten geçilmiyor. Evet, böyle. Bahçem bu şekilde. Çok huzurlu. Şu anda hava güzel. 10 derece falan ama gerçekten yani kışa göre bu çok ekstrem bir hava. Bu kadar sıcak olmuyor normalde. Eksi oluyor ya da sıfır falan oluyor. Biraz daha yakından göstereyim. Gayet huzurlu, güzel. Burayı çok seviyorum. Böyle çıkıp gökyüzüne bakmak bile. Aa, uçak gidiyor. O bile çok güzel bir şey. Görüyor musunuz bilmiyorum. Mavi gökyüzü, yeşillik, güneş. Yani gerçekten Mentalimi topluyor. İşte bu tarafım böyle camlı kısım. Böyle koltuğuma geliyoruz. Size video çektiğim alana geliyoruz. Yani burası çok güzel. Gerçekten çok seviyorum. Bu ışıklandırmaları kendim aldım, yaptım. Nereden aldım? Amazon'dan sipariş verdim. Çok güzel oldu. Cam kısmında da yapmıştım ama onlar düştü. Bilmiyorum neden. Şurada küçük bir kitaplığım var. Ivır zıvırlarımı yığdım. Çok düzenli yapamadım açıkçası bir türlü. Ondan sonra yatak kısmımı, uyuma alanımı göstereceğim. <laughs> Hemen zaten kitaplığın arkasında. Böyle burada bir köşe var. Şurayı kapatayım şimdilik. Şu köşeye bu yatak cuk oturmuş. <laughs> Yani ölçüleri tam. Geliyorum burada uyuyorum. Bu işte kitaplıkla da bu alanı oturma alanından ayırmış gibi oldum biraz açıkçası. Çünkü yani hem aynı yerde işte çalışmak, yemek yemek, oturmak, bir şeyler yapmak, bir de gelip orada uyumak. Yani gerçekten kolay bir şey değil. Pek insanın nasıl diyeyim, küçük bir alanda gerçekten yaşaması biraz zor oluyor. Uykuya dalmak zor oluyor. Araştırmıştım zaten bu uykuyla ilgili konuları. Aynı alanda, yani yatak odanızda her şeyi yaptığınız zaman orası size uykuya dalacağınız bir yer hissi vermediği için uykuya dalmak zor oluyormuş. O yüzden de sadece uyumanız gerektiği zaman yatağınıza, yatak odanıza gelin diyordu. Ama benim öyle bir <laughs> refleksim olmadığı için şunu kullandım böyle. Gayet de güzel oldu bence. Ve evet, yani bir oda ama aslında gerekli her şey var aslında. Yani bana yetmiyor diyorum ama yetiyor. Gerçekten çok yetiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de bahçe alanı. Özellikle yazın hiç içeriye dahi girmiyordum gerçekten. Koltukta uzanıyordum, yemeğimi orada yiyordum, kahvemi orada içiyordum, çalışıyordum. Yani her şeyi bahçede yapıyordum. O alan bana o kadar iyi geldi ki yani buranın yüksek kirasına rağmen diyorum ki terapiye vereceğim parayı ev kirasına veririm. <laughs> O yüzden güzel. Şimdi burada bir de şöyle bir gardırobum var. İşte burada gardırobum var. Şöyle göstermeyeceğim, çok karışık içi. Şöyle çekmeli. Bu da buraya çok güzel uyuyor. Aynam yok, boy aynam. O biraz sıkıntı <laughs> alıyor. Çünkü kombin falan yapınca telefona video çekip bakmam gerekiyor. Maalesef aynam henüz yok. Onun dışında çalışma, <laughs> yemek yeme alanımı göstereceğim size.
Bu lamba aslında daha önce bu taraftaydı. Sonra onu direkt kitaplığın yanına aldım. Kitap okurken ya da örgü örerken ışıktan faydalanayım diye. Sonra da masada çok vakit geçirdiğim için yazı yazmak ya da çalışmak için bunu buraya aldım. O yüzden de bu alan şu an biraz karışık. <laughs> Çünkü masada gördüğünüz şu kitap var ya, Doğan Cüceloğlu'nun Evlenmeden Önce kitabı. Bundan notlarımı çıkarıyorum. İçerisine aldığım notlar, altını çizdiğim yerleri. Ve bunun videosunu yapmak istiyorum. Çünkü içerisinde şöyle bir kısım var. Evlenmeden önce kendinize ve partnerinize sormanız ya da işte kendinizi düşünüp yanıtlamanız gereken sorular. Ona göre evlenecek kişi doğru kişi mi sizin için diye bakmak için çok güzel sorular var. O sorulardan böyle benim aşırı aşırı beğendiğim ve işte kesinlikle buna dikkat etmeliyiz diye düşündüklerimden bir video yapacağım. Çünkü tamamını kitabını anlatmak gerçekten çok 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 uzun vakit alır ama çok o kadar kalın bir kitap değil. Alıp okumanızı tavsiye ederim. O video için de abone olun, zile de basın ki video yüklendiğinde hemen haberiniz olsun. Şimdi gidelim. Bir oda dedik ama daha mutfağımız var, holümüz var, banyomuz var. <laughs> Aslında aşağıda da benim alanım var. Şöyle kiler kısmı var. Eşyalarımı koydum. Ve çamaşır odası var. Çamaşır odasında da herkesin çamaşır makinesinin girişi farklı. İşte elektriğimiz ve suyumuz oradan bizim sayaçlarımıza geçiyor daire olarak. Ama makinalarımızı evde koyacak yer yok. Ne mutfakta ne de işte ya da koymamıza izin yok daha doğrusu. Mutfakta bulaşık makinem var. Onun yerine işte çamaşır makinesini koyabilirsin aslında sonuçta giderini ayarladığında ama yasak. Aşağıya koyuluyor. Ama o alanları gösterir miyim size? Belki gidip minik bir video çekip böyle eklerim üzerine. Şimdi gidelim hol, mutfak. Burası hol ve giriş. İşte kapı şurası giriş. Şurada böyle gömmeli dolap alanı var. Buraya işte montlarımı, çantalarımı koyuyorum. Üste işte botlarımı koyuyorum ve şurada küçük bir alan yaptım. Buraya gelip oturup işte evden geldiğimde ayaklarımı koyup <laughs> çok garip geldi. Aşırı detaylı, sanki çok komplike bir şey. Oturup ayakkabımı çıkarıyorum işte. Bir sürü kat kat giydiğim için böyle dışarıda çıkarıp içeri giremiyorum yani. Biraz bu zengin köşesi gibi oldu. Amerikan filmlerinde hep görüyorum, içeri girerler, orada bir alanları var, orada çıkar. Çok hoşuma giderdi. Böyle bir alanım oldu arkadaşlar. <laughs> Yani ben yaptım. Güzel. Şurası da görüyor musunuz? Burada da yine aynı gömme bir dolabım var. Orada da yine ayakkabılarım, çamaşır askılım var. Yerde çamaşırlarım var. Gördünüz, onları asmam lazım ama işte Mutfağım da dağınık. Yani toplayıp video çekebilirdim. Neden böyle yaptım? Yani gerçekleri görün ya. Yaşanılan bir ev böyle %100 toplu olmuyor yani. Yapacak bir şey yok zaten. Mutfağım böyle. Görüyor musunuz? Şu kadar. Ya içinde ben olduğumda her şeyi göremiyorsunuz. Fırınım var. <laughs> Bulaşık makinem var. Bulaşık makinesinin hayalini 2 yıldır kuruyordum. Bunu biliyorsunuz. Ve çok şükür bulaşık makinem var artık. Elimde yıkamıyorum. Yine bir mini buzdolabım var. Yani gerçekten Almanlar nasıl yaşıyor bilmiyorum. Yani bu mutfak özensizlikleri. Mini buzdolabı ya. Yani 40 kere alışverişe gitmeniz gerekiyor. Neyse ki mutfak dolapları üstte de var bu defa. Altta da var. Bayağı bir depolama alanı var. Dört gözlü ocağım var. Bunlar yani biliyorsunuz Almanya'da zor bulunan şeyler. Banyom efendim. <laughs> Gösteriyorum. Gelin gelin, çekinmeyin. <laughs> Ay yavrum düştü. Dur, kapıda dur. Bakıyorum. Evet. Duşakabinim var. Bu da inanılmaz bir şey. Çünkü genelde böyle küvet oluyor. Banyolarda zaten küçücük evler var. Bir de küvetle alanı harcıyorlar. Bir de oraya cam falan da yapmıyorlar. Yani bildiğin muşambadan perde koyuyorlar. Böyle duş alırken üstünüze başınıza yapışıyor. Böyle sinir krizi demek. Her yer ıslanıyor falan. Burayı seviyorum o yüzden. Klozet ve yine böyle Allah'tan çekmeceli bir alan ve aynası ışıklı. Yani inanılmaz bir şey. Kocaman pencereli, havalandırmalı oluyor genelde ve havalandırmaları da pek iyi çalışmıyor Almanya'daki banyoların, tuvaletlerin. Buranın bu kadar büyük bir penceresi olması gerçekten kalbimi çaldı. Yani aslında ev çok güzel bir ev. Böyle bütün daireler böyle tek odalı. Benim yanımda da 2 tane daha daire var. Tek odalı tek odalı yapmışlar. Münih'in de tam böyle tam içinde değil ama merkeze de çok aşırı uzak değil. Ama tabii ki yani küçük bir şehirde yaşadıktan sonra <laughs> Almanya'da her yere bisikletle 5 dakikada gidebildikten sonra Münih bana büyük bir şehir olarak çok büyük geliyor. Ve şu an oturduğum yerden de işte atıyorum metroya 10 dakika otobüsle geçiyorum. Sonra metro ile istediğim yere geçebiliyorum tabii ki. Ama mesela bu bana çok büyük bir yük gibi geliyor. Çünkü alıştım. <laughs> Alıştım. Yani video bu kadardı. Evim bu kadar. Aşağıdaki alanları eklemeyeceğim büyük ihtimal. Ya da gider 2 dakika bir çeker gelirim sizler için canlarım. Bu kadardı. Video çekmiyorum. Evet. Çünkü biraz hayat koşturmacası ve biliyorsunuz hayatımı ben sonuçta mühendislikten kazanıyorum. Yani full time çalıştığım bir işim var ve oradan kazanıyorum. Burası birazcık maalesef hobi gibi kalıyor bana.
Yani yıllardır bu işi yapmama rağmen <laughs> neden buradan böyle iyi bir bütçe kazanamadığımı bilemiyorum. Bu konu hakkında fikirlerinizi, tavsiyelerinizi gerçekten açığım, bekliyorum. Video fikirleri de yine vaktim oldukça çekmeye çalışırım. Kitap videolarını daha çok yöneleceğim belki, bilmiyorum. Çünkü bu ilişki konuları <laughs> artık yani <laughs> gitmiyorum yani, date bilmem ne. Aslında var mı yeni hikayeler? Mutlaka var bende hikayeler, <laughs> merak etmeyin ama sıkıldım. Bu konulardan konuşmaktan da sıkıldım. Fikirlerinizi açayım efendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bye bye.